Rusya Devlet Başkanı Putin'in adamı olan Çeçen lider Ramazan Kadirov'un Ukrayna'ya gönderdiği birliklerin Kiev'in kuzeyinde ilerlediği kaydedildi. Çeçenlerin şu ana kadar özellikle Kiev'in kuzeyinde ve batısındaki çatışmalarda aktif rol aldığı belirtildi. Ukrayna ordusu ise Kadirov'un askerlerini pusuya düşürdü. Ukrayna ordusu tarafından yayınlanan görüntülerde Çeçen askerleri ile ele geçirilen silahlar yer aldı. Öte yandan Rusya Savunma Bakanlığı, sabah saatlerinde NATO'nun Ukrayna askerlerinin eğitimi için kullandığı üsse yapılan saldırıda 180 yabancı savaşçının öldürüldüğünü açıkladı. Açıklamada, Ukrayna'daki askeri üsse yapılan saldırıda 180 kadar yabancı paralı askerin öldüğü ve çok sayıda batıdan gönderilen silahın imha edildiği kaydedildi. Diğer yandan Ukrayna ordusu tarafından bir Rus konvoyu daha pusuya düşürülerek imha edildi. İmha edilen Rus konvoyunda birer adet Ural ve Kamaz tankeri, bir adet Kamaz mühimmat, bir adet MTU-72, bir adet Kamaz, iki adet Kamaz trak, bir adet BMP-2 yer aldı. Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski'nin, İsrail'deki Yahudi Soykırımı Anma Müzesi Yad Vaşem'de konuşma talebine müze yönetiminin sıcak bakmadığı bildirildi. İsrail'in Vola haber sitesine göre, Ukrayna'nın Tel Aviv Büyükelçisi Korniychuk Yevgen, Holocaust Anma Müzesi Yad Vashem yönetimiyle konuyu görüştü. Ukraynalı Büyükelçinin, Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski'nin müzede İsrail'den parlamenterler, belediye başkanları ülkenin önde gelen isimlerine çevrimiçi hitap etme isteğini müze yönetimine ilettiği belirtildi. Yad Vashem Başkanı Dani Dayan'ın Ukrayna Büyükelçisi ile görüşmesinde, Ukrayna konusunda sıcak bir tutum sergilediği ancak müzede bir konuşma yapılmasının mekanın ruhuna uygun olmayacağı itirazını sunduğu paylaşıldı. İsrail'deki Holocaust Müzesi Yad Vashem, yakın zamanda Rusya ve İsrail vatandaşı oligark Roman Abramovich ile stratejik ortaklığını sonlandırdığını açıklamıştı. Diğer yandan Bayraktar TB2 silahlı insansız hava aracının oyunu yapılıyor.